Sınav giriş belgesi kimliği olmayan arkadaşlar böyle benim yanıma gelsin.
Lütfen cep telefonu yanında olanlar tamamen kapatıyorsunuz telefonlarınızı.
Başarılar.
Pedagojik bir uygulama. Çünkü eğitimde yaparak, yaşayarak öğrenme en etkili öğrenmedir. Bizim çocuklara öğrettiğimiz bilgilerin temel amacı o öğrendiklerini sınavda puana tahvil etmeleridir. Öğrendiği bilgiyi eğer sınav esnasında tam olarak ortaya koyamıyorsa öğrenci, öğrenmiş olmasının da çok fazla bir anlamı kalmamış oluyor. Çünkü nihayetinde sınav sonucuna göre bir yere yerleşecek çocuklarımız. E, sınav heyecanı da çocukların bu performansları açısından son derece önemli bir unsur. Sınav heyecanını biz e, ne kadar şubelerimizde böyle rehber öğretmenlerimiz aracılığıyla anlatsak da teorik olarak bunu ancak deneyimleyerek çocuklarımız e, aşabiliyorlar.
Gerçek sınav, gerçek mekan e, konsepti altında e, öğrencilerimizin giriş kartlarından optik formlarına, e, gözetmenlerden salon sorumlularına tamamen gerçek sınavın simülasyonu gibi düşünebiliriz. İstanbul Üniversitesi gibi e, tarihi bir üniversitenin amfilerinde öğrencilerimize sınav heyecanını yaklaşık sınavdan iki hafta önce almalarını sağladığımız bir etkinlik. İstanbul'da e, sınav eğitim kurumlarına e, ait mezun, e, lise dört ve e, özellikle on birinci sınıflarda bu heyecanı paylaşmak istiyor. Yaklaşık on beş bin öğrenciyle bu etkinliği yapıyoruz.
on birinci sınıfta da girmiştim. Bu ikinci girişim. Duyduğumda direkt zaten kaydımı yaptırdım. Türkiye genelinde kaçıncı olduğumu falan öğrendim. Puanlarımı öğrendim. Yani sınav listesinin güzel bir etkinliği bence bu. Yani normalde çok heyecanlı bir insanım ama yani bu ilk girdiğimde de çok heyecan yapmamıştım. Bunda da yapmadım. Bakalım Y G S'de yapacak mıyım? Zannetmiyorum. Alıştım daha önceden. Yapacağımı zannetmiyorum. Çok iyi oldu bence.